Mide rahatsızlıkları psikolojik olabilir. Çünkü önceki birçok postumda da paylaştığım gibi artık sindirim sistemine second brain yani ikinci beyin diyoruz. Çünkü bizim sindirim sistemimizde de binlerce nöron barındırmakta. Nöron dediğimiz şeylerde yine sinir sistemine direkt bağlı hücrelerdir. Bu hücreler bizim beynimiz gibi bazen hareket ederler. Dolayısıyla emosyonel yani duygusal yaşadığımız herhangi bir durum, herhangi bir travma nasıl sinir sistemimizi etkiliyor ise bağlantılı olarak midemizi ve sindirim sistemimizi de etkileyebilir. Yani demek ki mide rahatsızlıkları da travmatik nedenlere bağlı olarak da psikolojik olabilir.